NAS kurulumu aslında tahmin edebileceğinizden çok daha kolaydır. Bu videoda özel işletim sistemi DSM ve temel yapılandırmalarla birlikte bir NAS'in nasıl kurulacağını göstereceğiz. Burada bir DS1019 Plus'ı kutusundan çıkaracağız. Kutudan çıkardıktan sonra lütfen aşağıdaki bileşenlerle birlikte gelip gelmediğini kontrol edin. Bir AC güç kablosu ve adaptörü, kurulum kılavuzu, 2 RJ45 LAN kablosu, sabit sürücü tepsisi anahtarları ve 2,5 inç sabit sürücü vidaları. NAS'inize bağlanmadan önce sabit sürücüleri yüklemeniz gerekir. Sürücü yuvasını dışarı çekin, sabitleme panellerini sürücü tepsisinin yanlarından çıkarın, sürücüyü sürücü tepsisine yerleştirin ve ardından sürücüyü yerine sabitlemek için sabitleme panellerini takın. 2,5 inç sabit sürücüler için 2,5 inç sabit sürücü vidalarını kullanmanız gerekir. Sabit sürücü uyumluluğu hakkında daha fazla bilgi edinmek için açıklamalardaki bağlantıdan Synology web sitesini ziyaret edin. Tepsi yerine kilitlendiğinde bir tık sesi duyana kadar sürücü tepsisini sürücü yuvasına geri takın. Çalışma sırasında sabit sürücünün dışarı çekilmemesi ve tepsiyi kilitlemek için anahtarı kullanabilirsiniz. AC adaptörünü NAS'in güç portuna bağlayın ve NAS'i anahtarınıza, yönlendiricinize veya hub'ınıza bağlamak için LAN kablosunu kullanın. Lütfen NAS ve bilgisayarınızın aynı etki alanında olduğundan emin olun. Şimdi NAS'inizi açmak için güç düğmesine basın. Web Assistant aracılığıyla NAS'inizi bulmak için DSM'i bağlayın ve yükleyin. Tarayıcınıza aşağıdaki adresi girin. NAS aynı etki alanına bağlıysa DS1019 Plus cihazınız bulunacaktır. NAS'inizi Web Assistant'la bulamazsanız Synology Assistant'ı indirme merkezinden indirmek için lütfen açıklamadaki bağlantıyı ziyaret edin. DSM kurulum sayfasına girmek için Setup'a, ardından Install Now'a tıklayın ve tüm verilerinizin silineceğini unutmayın. DSM'i yüklemek için ok üzerine tıklayın. Kurulum işlemi sırasında lütfen gücü kapatmayın. NAS, kurulumdan hemen sonra otomatik olarak yeniden başlayacaktır ve tamamlandığında kısa bir bip sesi duyacaksınız. Şimdi DSM yönetici hesabınızı oluşturmanız gerekiyor. Sunucu adını, kullanıcı adını ve parolayı girin. Synology NAS sunucunuzda ve ilgili hizmetlerinde oturum açmak için bu kimlik bilgilerini kullanmanız gerekir. Next'e tıklayın ve tercih ettiğiniz bir güncelleme sıklığı seçin. NAS'inizin güncel kalması için en son DSM sürümünü otomatik olarak yüklemeniz önerilir. Next'e tıklayın. Skip this step'e tıklayın. Quick Connect'in nasıl kurulacağını daha sonra açıklayacağız. Yes'e tıklayın ve DSM kurulumunu tamamlayın. Kullanıma başlamak için Go'ya tıklayın. Birim ve RAID oluşturun. NAS'i ilk kez kullanıyorsanız tüm paketleri ve dosyaları depolamak için bir birim oluşturmanız gerekir. Burada Synology Hybrid RAID yani SHR kullanarak bir birim oluşturacağız. Depolama havuzları ve birimler hakkında daha fazla bilgi edinmek için açıklamadaki bağlantıyı ziyaret edin.
Depolama yöneticisinden volüm öğesini seçin. Create'e tıklayın ve sihirbazın talimatlarını izleyin. RAID türünü manuel olarak seçmeniz gerekiyorsa lütfen Custom'ı seçin veya SHR ile depolama kapasitesini en üst düzeye çıkarmak için Quick'i seçin. Next'e tıklayın. 4 veya daha fazla sabit sürücünüz varsa iki sürücü hata toleransı sağlamak için SHR2'yi seçin. Next'e tıklayın. Ardından birimi oluşturmak istediğiniz sabit sürücüyü seçin ve Next'e basın. Lütfen seçilen sabit sürücülerdeki tüm verilerin silineceğinden emin olarak OK'a tıklayın. Şimdi bir dosya sistemi seçmeniz gerekecektir. NAS'inize daha gelişmiş özellikler sağlayabildiği için BTRFS önerilir. Ayarları tamamlamak için Next, ardından Apply'a tıklayın. Birim oluşturma işlemi tamamlandığında sistem otomatik olarak bir eşlik kontrolü yapacaktır ve NAS'inizi herhangi bir kesinti olmadan kullanabilirsiniz. Quick Connect'i kurun. Şimdi karmaşık ağ yapılandırmaları olmadan NAS'inize bağlanmak için bir Quick Connect ID'yi nasıl kuracağınız konusunda size rehberlik edeceğiz. Başlamak için bir Synology hesabınız olması gerekir. Synology hesabıyla Synology ile ilgili tüm hizmetlere tek bir portaldan erişebileceksiniz. Sırasıyla denetim masası, Quick Connect, Quick Connect'i etkinleştir kısmına gidin ve Synology hesabınızda oturum açın. Tercih ettiğiniz Quick Connect kimliğini girin ve ayarları tamamlamak için Apply üzerine tıklayın. Artık bu Quick Connect kimliğiyle NAS'inize her zaman ve her yerden erişebilirsiniz. Synology NAS, tüm depolama ihtiyaçlarınız için çok yönlü bir çözümdür. Yedekleme, işbirliği, multimedya ve benzeri gibi çeşitli paketleri bulabileceğiniz ve yükleyebileceğiniz paket merkezini açın. Paket merkezinin yanı sıra ilgili mobil uygulamaları Google Play ve App Store üzerinden de indirebilirsiniz. Quick Connect ID'nizle NAS'inize bağlanabilir, tüm hizmetlere ve dosyalara istediğiniz zaman ve istediğiniz yerden erişebilirsiniz. NAS kurulumunu beğeneceğinizi umuyoruz. Synology NAS hakkında daha fazla bilgi edinmek için açıklamadaki bağlantıları ziyaret edin.